Bugün yine spora gidiyoruz arkadaşlar. Bugün mavi bir takım giyindim. ikide iki gidiyorum. Hadi inşallah. Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Hep böyle diyorum ama yapıyorum. Dudaklarımı nemlendiriyorum. Bugün şey yedim. Laflı bir ezme gibi bir şey yedim. Ama hiç benlik değil ya. Of hayat. Sıfır beden olsak ne kadar güzel olur, değil mi? Bir de çok zamanım yok çünkü bir tık geç kaldım. Aslında geç kalmadım. Saati yoktu sporun. Bir şeyden sonra kalabalık olmaya başlıyor. Arkadaşlar, bu arada dün izlediğim diziye ağla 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 bir hale oldum yani, cidden fena bir diziydi. Ne izliyorsunuz derseniz My Dearest mi? Öyle bir şey izliyorum. Şuraya falan yazarım. Ama bu beni ağlatmadı. Bu benim kalbimi çok acıttı arkadaşlar. Kapatıcı almadan göz altlarından geçeceğim. Çok azıcık da tint geçeceğim ve makyajım bitecek. Bu arada bu tint olarak bayağı kalıcıydı. Dün gözlemledik. Bu arada dün dudağımı böyle koydum. Öyle videoyu bitirdim. Ama arkadaşlar, tabii ki ben onu dağıttım yani. Öyle, şimdi ben gidiyorum. Biraz overthink yapacağım. Siz de beni takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.